Kıymetli abim, bunu günde 2 defa falan timarını yapıyorum. Daha sonra masajını yapıyorum. Rahvan at çünkü çok efor sarf ettiği için kasları geriliyor abi. Ondan evet, kesinlikle rahvan at bir çocuk gibi ya. Bir tayı yetiştirmek gerçekten de bir küçük çocuğu nasıl yetiştirirsen bu da öyle. Yani belki ondan daha fazla da üzerine titreyebilirsin. At burada çok fazla para etmediği için rahvan at ya da daha doğrusu insanlar bunun bilincinde olmadığı için cüzi bir miktarda paralara verdiler atlarını. Ama şu anda taylarımız yetişti şükür Allah'a. 15 bin liradan aşağı tayımız yok. Çıkıyor fiyatlarımız o şekilde. 30, 40, 60, 100 bin liranın üzerine kadar Ardahan'da şu anda at satıldı. İyi taylar satıldı yani.
Evet, bir şey olsun. Çok doğru. Bunu kaç?
Hiçbir şekilde küçük bir kıl yahut bir toz kalmayacak. Bu kaşağı çok bastırmayacaksın atın canını alacak şekilde. Evet. Gel oğlum Çolpan. Gel seni kısrakların yanına bırakacağım babiş. Dur bizi yazacağım. Abim öyle olması gerekiyor ya.
Hadi yarat kendini.
Tamam tamam dursun. Dur. Dur oğlum Acar.
Git aşağı. İyi at Türk'ün kanadıdır. Çok fazla şakatın, çok fazla şakatın. Kitapları çevirdik. Vur babiş, yukarı vur. Gel önünü kes, gel.
Erdinç hangisi daha iyi geziyor? Bu mu iyi geziyor, senin Çolpan mı?
Abi ikisi de aynı hızda yani.
Dediğin bıraktığın, mesela bıraktığın bu muydu yani?
Faik var. Faik'i biliyor musunuz? Ha? O köyde. O taşı keserlerinde böyle adam göç ettirdi köy.
Şeyde bunlar hep taş mı şunlar?
Hayat taştır ya.
Aşağıdan.
Burada el baba. Ama bir eli kısa olur.
Maşallah maşallah.
Babiş bir adım arkamda ol her daim. Hiçbir zaman tayatı geçip korkutma. Çünkü senin atın eke bir at. Tayı korkut.
Hay maşallah. Hay maşallah. Tut bakalım dizginleri, sıkı tutacaksın ama.
Ayakları şeye takın kayışa.
Atın ağzını hiçbir zaman bırakmayacaksın, tamam mı? Şuraya tak ayağını.
Evet, benim ismim Barış Çadırcı.
Barış, nasıl rahvan ata binmek?
Güzel.
Seviyor musun atları?
Evet.
Biniyor musun sürekli?
Evet. Evet.
Ne zamanlar biniyorsun?
Abim falan bindiğinde biniyoruz.
Ne zamandan beridir biniyorsun?
6 yaşımdan beri.
Var mı başka arkadaşların binen?
Yok.
Sadece.
İyi tut gel.
Rahvan atları adeta bir bebek gibi büyütüyorlar ve Türkiye'nin dört bir tarafına satarak ırkının korunmasını sağlıyorlar.
Ta eski zamandan beri rahvanatçılık atalarımız, dedelerimiz yaparmış. Dedem Ahıska'dan gelince güzel iyi ırk atlar getirmiş buraya. Dedemin babası Yusuf dedem. Buraya gelince bayağı bir rahvanatçılık yapmışlar. Daha sonrasında minibüs devrinde, kızakçılık devrinde rahvanata birazcık ara vermişler. Koşu atlarına yönelmişler. Yolcu getirip götürüyorlar, eşya getirip götürüyorlar merkezden köye, köyden merkeze. Onun haricinde bir 6-7 yıl babamlar ara vermişler. Daha sonrasında 2000'lerde işte yine başladılar. O dönem biz yetiştik, ben yetiştim, abim olsun, amcamın çocukları olsun. Yeniden bu rahvan atçılığı bizi ele aldık. O şekilde taylar yetiştirmeye başladık. Güzel iyi ırk atlar bulmaya başladık. Onlardan taylar töretmeye başladık. O şekilde yorga atlarımızı sayısını çoğalttık işte. Çevremizdeki insanlar bize bakarak onlar da rahvan atçılığa başladılar. Onlar da özendiler, imrendiler bu işe. Onun haricinde güzel taylar yetiştirdik, sattık. Şu an 38 ile 41 arasında tayımız yürüyor. Araçla ölçtüğümüz zaman. Onun haricinde şu anda kısraklarımız var yine. Yine taylarımız var. Şükür Allah'a. Güzel ırk kısraklarımız var. İyi taylar çıkarmış kısraklarımız var. Onlardan bu yıl Çolpan'a çektik iki kısrağımızı. Onlardan yine inşallah taylar bekliyoruz. Şöyle ki zaten ocağımızda şükür Allah'a atlarımız vardı. Atlarımız vardı. Babam mesela bindiği zaman, dedem bindiği zaman biz onlara özenirdik ya biz de onlar gibi binelim. Mesela Ardahan yöresinde bir at binme stili vardır ki insanlar geri yaslanır. Mesela Ege'de koşan atların jokeyleri ileri doğru yaslanır ama bizim bölgemizde atlara geri yaslanırdı mesela. Biz onlara özenirdik. Diğer atları bindiğimiz zaman babamlar bizi o büyük atlarına bindirmezlerdi. Rahvan iyi koşan atlarına bindirmezlerdi. Korkarlardı çünkü bakımlı arpalı atlardı onlar. Gem götüren atlardı. Biz de onlara özenerek bu işe başladık. Biz de yetiştikten sonra iyi atın üzerinde biz yetiştik. Ondan sonra iyi atları da biz yetiştirmeye başladık.
O şekilde devam ettik abim. Evet, şu anda bu geleneği inşallah daha da ileriye taşıyacağız. Çevremizdeki insanları daha da bu işi sevdireceğiz. Onları da bu işe yönelteceğiz Allah'ın izniyle. 2013'te Murat Arabul, Ümit Arabul kulüp kurdular. Ardahan Rahvanat Binicilik Kulübü Derneği. O kulübümüzü kurduktan sonra insanlar bırakılmış bir geleneği, güzel bir geleneği artık yeniden ele almaya başladılar. Yeniden canlandırmaya başladılar. Sağ olsun işte kulüp başkanımız Murat Arabul insanları bu konuda şevklendirdi. Birlikte atlar bindik, pistimize gittik. Şu anda yapım aşamasında olan rahvanat pistimiz var. Atamızdan süre gelen rahvanatçılığı biz de tam anlamıyla layıkıyla yaşatmaya çalışıyoruz. Çevremizdeki genç arkadaşlarımıza aşılamaya çalışıyoruz. İmrenen arkadaşlara güzel atlardan seçip onların da güzel bir binici, rahvanatçı olmasını istiyoruz. Gençlere tavsiyem de şudur ki akıllı telefondan birazcık uzak dursunlar, at binsinler, atla uğraşsınlar, onlara zaman ayırsınlar. Güzel bir şekilde gönül bağı kursunlar atlarla aralarında. Çünkü şöyle bir güzel bir sözümüz var. At Türk'ün kanadıdır. Her daim bu sözü benimsemek, bunu layıkıyla ileriye taşımak bizim boynumuzun borcudur.